Hepinize selam arkadaşlar. Ben Derin'in annesiyim. Derin, bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün her gün gözüktüm mü?
Zaten her gün gözüktüm ki.
Arkadaşlar beni tanıyor musunuz? Arkadaşlar bugün BİM ile A101 ürünlerini karşılaştıracağız. Aynı ürünleri aldık. Tadına bakacağız, fiyatına bakacağız. Hangisi daha uygun, hangisi daha güzel. Tamam mı Derin? Hazır mısın?
E benimki A101 ya.
Derinki A101.
Değiştirelim mi?
Değiştirelim mi?
Anne değiştir.
Derin, ilk önce hangi ürünle başlayalım? Cipsi çıkarttım. Bir de fiyatına bakacağız bakalım. Cipsin fiyatı ne kadar, poşetleri kenara alalım. Aa, aynı cips mi bu? Tadına bakacağız arkadaşlar, hangisi daha güzel. Derin hazır mısın? Bence bu daha güzeldi.
Bu daha güzel.
Emin misin? Aç bakalım Derin. Arkadaşlar bu A101'in, bu BİM'in, bu çok güzel değil. Seninkini bir tane alabilir miyim? Derin hemen de saklıyor.
Ben de. Ben de seninkinden alayım. Hı?
Bu güzel değil arkadaşlar, beğenmedim. Bundan bir tat bakalım Derin. Bence benimki daha güzel. Güzel mi Derin? Hangisi sence daha güzel? Bu mu? Arkadaşlar bu beğenilmedi. Bu beğenildi. A101 beğenildi. Arkadaşlar bu daha uygun, daha lezzetli, bu daha pahalı ve ben tadını pek beğenmedim.
Şimdi
Tercih meselesi. Şimdi neyle başlayalım? Derin sıra kolaya geldi. Hangisini? Arkadaşlar bu BİM, bu A101. Deniyoruz tadını. Derin açmayı bilmiyor, yardım etmem lazım.
bunu açma.
Arkadaşlar kolamızı açıyoruz.
Aç.
Tadına bakıyoruz. Bakalım hangisi güzel. Normalde kola sevmem ama Derin için. Bakayım bu tadı nasıl Derin?
Kötü mü? Kötü mü bu? Bunun tadı kötü mü?
Ay. Tadına bak bakalım hangisini beğeneceksin.
Güzel mi?
Evet. Arkadaşlar bu Derin'in, bu benim. Ben beğendim bunu.
Bu kötü. Bunun tadı kötü, bununki güzel.
Bu mu güzel? Bence de bu güzel.
Hayır bu güzel.
O zaman 1-1. Bu BİM'in, bu A101'in o zaman Derin bunu beğendi. Ben de bunu beğendim. 1-1.
2-1.
Arkadaşlar sıra süte geldi. Derin sütünü çıkarttın mı? Aa, inek mor diyor burada. Bakayım seninkinin.
Benimki karakter.
Derinki karakteri benim inek bu.
İyi inek.
A101 bu BİM. Bakalım deneyelim.
Ama anne bu A101.
Bu mu A101?
O. Bu A101 değil, bu A101.
Tamam Derin hadi.
Ne?
Hadi Derin tadına bakalım bir.
Bu. Tamam A101. Beni de bekle. Benimkinin tadı.
Çok güzel arkadaşlar, çikolatalı, ben bunu bitiririm ki. Derin hala açamadı arkadaşlar.
Bitireyim.
Derin çok yavaş. Bak bakalım tadına. Güzel mi? Güzel değil mi? Ah, hiç güzel değil arkadaşlar, almayın.
Bozulmuş.
Beğenmedim, bozulmuş gibi.
Bozulmuş.
O zaman A101 alıyoruz, bir tercih etmiyoruz.
Ben bunu beğendim. Bunu sevdim. <coughs> Tamam da.
Beğenmedik tadını arkadaşlar. Şimdi bundan mı başlayalım?
Bundan. Hadi başlayalım.
Çubuk kraker, bakalım hangisi daha güzel, daha lezzetli.
Ne biçim?
Bakayım bir Derin.
Sevmedim. Seninki nasıl?
Çok güzelmiş Derin'inki arkadaşlar.
Bakayım.
Çok beğendim. Aslında ikisi de güzel. İkisi de kötü değil. Çok beğendim. İkisi de.
Seninki güzel mi?
Tam puan aldım bizden. Derin kaç puan veriyorsun?
10,5.
Arkadaşlar Derin 10 üzerinden 13 puan verdi. Hesaplamasını siz yapın. Ben çok beğendim. Çok lezzetli ikisi de.
Ben.
Arkadaşlar ikisinin fiyatı aynı. Bakalım hangisi daha lezzetli deneyeceğiz. Derin hazır mısın?
Benimki mi? Yoksa seninki?
Bence benimki daha lezzetli Derin. Güzel poşeti çünkü ben kaptım. Çok güzel arkadaşlar. A101'in çok güzel. Sen beğendin mi?
Ay.
Bakın bir tadına.
Kötü.
Neresi kötü Derin? Daha tadına bakmadan Derin kötü diyor ya. Çok güzel.
Tadım. Baktım. Seninki nasıl?
İkisi de güzel Derin.
Bakayım. İyi, bunu ısırmışsın.
Ye ucundan olmaz.
Ya.
Tamam al yeni bir tane vereyim.
Neydi? Kolu silmedim.
Ben ikisi de beğendim arkadaşlar. Derin sen? Derin doyamadı. Demek ki Derin bunu daha çok beğendi değil mi Derin? Kaç puan veriyorsun Derin?
Onu bekle.
Ağzındakini bitirsin.
900.
900 mü? Çap Derin. Kocaman bir puan verdi arkadaşlar. A101. Derin daha çok beğendi. Ben ikisini de beğendim. Bu 2, bu 1. Arkadaşlar Derin susadı. Suyunu verelim, su içsin bari. Hadi Derin su iç. Derin susuz yapamıyor arkadaşlar. Dakika başı anne su, anne su, anne su. O zaman kekten başlayalım mı Derin?
4.
Arkadaşlar keki deniyoruz. Çikolatadan başlayalım. Tamam, Derin'i kırmıyoruz ve çikolatadan başlıyoruz. Bu A101, bu BİM, bakalım hangisi daha lezzetli. Derin hep benimkileri daha çok beğendi. Değil mi Derin? Açıyoruz. E işte arkadaşlar, Derin hala açamadı.
Annem.
Yemeyeceğim. O zaman Derin yerine ben tadına bakayım arkadaşlar. Bu daha güzel arkadaşlar. Daha lezzetli. Bim'in daha lezzetli, çok güzel. Almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlar son iki ürüne geldik. Bakalım hangisi daha güzel. Tadı daha güzel. Derin hazır mıyız? Derin sanki sıkıldı gibi değil mi arkadaşlar? Hiç konuşmuyorsun Derin. Arkadaşlarına bize bir şey söylesene.
Ama anne
Ama anne ne?
bir kez konuşmak yani daha bu bitmedi ki daha.
Arkadaşlara ne diyoruz? Tamam. Arkadaşlar bizi takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Beğeni ve like atmayı unutmayın.
Anne şimdi video kapatmayın. Hayır bak bir tane bu kaldı.
Videoyu kapatmıyoruz. Arada söyledik arkadaşlara, bilgilendirdik. Hadi tadına bakıyoruz Derin. Ben açtım hemen.
Hiç beğenmedim. Bakayım bir Derin. Bence Derinki daha lezzetli.
Ben yiyeceğim.
İç bakalım Derin. Ben de tadına bakayım. Beğendin mi? Çok güzelmiş. Güzel olan sana denk gelmiş Derin.
Seninki tadı nasıl?
Bir bak bakalım tadına.
Nasıl?
Arkadaşlar bu defa güzel olan Derine gitmiş.
Biraz daha içeceğim.
Bu BİM poşeti. Bu da A101. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son ürüne geldik bakalım. Hangisi daha lezzetli ama Derin beni masada yalnız bıraktı. Derin, özür dilerim ama gelir misin yanına? Bakalım Derin kendine getirecek. Arkadaşlar Derin cipsi alıp geldi ama Derin bunların tadına bakacağız. Derin her zamanki gibi oyun bozuyor, kural bozuyor. Olsun, tek başıma da tada bakarım. Arkadaşlar A101 çok güzel kesinlikle. Şu anda da BİM'e bakacağım. Yine de cips yiyor hapur hapur. Bakalım. Derin niye hiç konuşmuyorsun arkadaşlarından? Niye bir şey söylemiyorsun?
Ya.
Çünkü ne Derin?
Çünkü tadım şey yapıyor.
Arkadaşlar ikisinin onayı da benden geçti. İkisi de çok lezzetli, çok güzel. Derin, bunların tadına bakmadığın için çok pişman olacaksın sonra da. Sen cips ye. Derin beğendi, cipsi şu an yiyor.
Yani.
Arkadaşlar bizi takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz aydın olsun. Hoşça kalın. Derin de cipsini yemeye devam etsin.